Değerli öğretmenlerimiz, koronavirüs salgını ile eğitim öğretim sürecimiz kesintiye uğramış, çok sevdiğimiz okulumuzdan sizlerden ayrı kalmıştık.
Olağanüstü bir süreçten geçiyorduk. Bir taraftan bizi olumsuz etkileyecek haberlere şahit oluyor, bir taraftan uzun süre ev dışına çıkamadığımızdan dolayı bunalım içine giriyorduk.
Arkadaşlarımızla yüz yüze sosyal ilişkiler kuramıyor, ev hapsinde yaşıyorduk.
Virüs salgını boyunca bize psikolojik destek olsun diye hazırladığınız videolar, rehberlik öğretmenlerinin rahatlatıcı canlı bağlantıları, paylaşımları, sınıf öğretmenlerimizin telefon ve WhatsApp bağlantılarıyla verdikleri moraller içimizi ferahlattı.
Çocuğunuz gibi korumaya çalıştınız bizi, evde kalın derken.
Ders öğretmenlerimizin canlı yayınları sayesinde derslerden geri kalmadık.
EBA'nın zengin içeriğini bize sundunuz. Bizi yönlendirdiniz. Forumlarla size kolayca erişebildik.
Öğretmen demenin okul demek olduğunu artık daha iyi anladık.
Bitse de kurtulsak dediğimiz okul sizin sayenizde en çok özlediğimiz şey oldu.
Gönderdiğiniz ödev ve alıştırmaları yaparak kendimizi gelecek yıla hazırladık.
Test dışında türler de paylaşarak farklı öğrenme stillerine sahip olduğumuzu unutmadınız.
Kalbine yüzlerce, binlerce öğrencinin sevgisini sığdırabilen öğretmenlerdiniz siz.
Resim ve müzik öğretmenlerimizin bize gösterdikleri ilgi ve sevgiyi unutmadık.
Hazırladığınız oylama etkinliklerine katıldık ve görüşümüz alındığı için kendimizi daha değerli hissettik.
Teknolojiyi sadece oyun için değil, eğitim için de bir araç olarak kullanmayı öğrettiniz.
Uzak ama bir telefon kadar yakın olduğumuzu hissettirdiniz ilginizle.
Sayenizde karantina sürecini verimli bir şekilde atlattık.
Sevgili Mehmet Akif İnan Ortaokulu öğretmenleri.
Okulumuzu bize daha çok sevdiren, öğrencisine sadece bilgiyi değil, aynı zamanda şefkatle bir anne, bir baba, bir ağabey, bir abla sıcaklığında sevgisini hissettirerek yaşatan kişidir. Yani öğretmenlerimizdir.
Okulumuzu daha güzel hale getiren, iyi yöneten, en başta değerli müdürümüz olmak üzere müdür yardımcılarımızdır, çalışan personellerimizdir.
Kısacası bize her fırsatta sıcaklığını gösteren tüm okul çalışanlarımızdır.
Bir eğitim öğretim yılı daha biterken sizin sayenizde kendimizi değerli bir ailenin ferdi olarak hissediyor, okulumuzu daha da çok seviyoruz.
Yeni eğitim öğretim yılı için özlemle size ve okulumuza kavuşmayı bekliyoruz.
Hepinize iyi tatiller değerli öğretmenlerim ve sevgili Mehmet Akif İnan Ortaokulu ailesi.